Mis gibi kokuyor değil mi Ertuğrul?
Selamun aleyküm arkadaşlar cümleten YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çamlıyayla Sebil civarında bizim arkadaşın lavanta bahçesini gezmeye geldik. Her yer mis gibi rengarenk lavanta kokusu. Arılar vızır vızır bal topluyor.
Şunun bir kokusunu görseniz bayılırsınız.
He?
Baba yiyeceğim.
Biraz şunu alsana. Sen sana.
Anne bir daha ben sensiz su içmem.
Hacım koyunları güt hadi oğlum.
Gele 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 gele.
Buluştuk işte. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş
Selam abi.
İyi misiniz? Ben iyiyim.
İyi, çok şükür iyiyiz.
Sen bak.
Dayı yol nerede? Tarif et bakalım bir.
Hı?
Yol nerede hani?
Ne abi boşluğa geçti.
Yol yol.
Yol oralarda. Böyle.
Lavantanın yolu mu? Neyin yolu?
Yol oralarda. Ama ama geziyorsun bak. Oralarda var yok çekme.
Hayır. Olmaz.
Hep boşluğa.
Yabancı buldu bizi, yabancı.
Baksana şu diktiğimiz ev hep ikinci sene çok zaman.
Baba bu arıların adı neymiş?
Körmenlik köyünde güzel bir mekandayız. Cemil arkadaşımızın lavanta bahçesindeyiz. Arılarımız vızır vızır çalışıyor.
Baba dünyamız arı olmasaydı.
Bu arılar bal arısı değil, tozlama için.
Baba bu arılar sadece bal ve tozlama için nedir? Arı olmasaydı dünyamız beyaz siyah olur.
Evet oğlum. Rengi veren bunlar oğlum doğaya.
Evet.
Yeşili, kırmızıyı, moru, pembeyi.
Dünya yok olurdu. Hani sadece renk değil. Arılar olmasaydı dünya yok oluyor.
Bu arılar onun için çalışıyor ha şimdi bak hepsi.
Bizi korumak için. Değil mi baba?
Dünyamızı güzelleştirmek için çalışıyor oğlum bunlar. Bunların görevi dünyamızı güzelleştirmek.
Anne ama tem... Baba ama temiz.
Bizim görevimiz de o güzellikleri korumak, yok etmemek. Tamam mı?
Ama azıcık baba şey toplamalısın. Odun yoksa azıcık odun toplayabilirsin.
Evet.
Değil mi birader?
Anne ben şuraya bir tane de lavanta
Evet. Cemil arkadaşımızın lavanta bahçesindeyiz. Yer Körmenlik köyü.
Körmenliğe beş yüz metre.
alırlardı.
Körmenlik'e beş yüz metre.
Asfaltı da üç yüz metre, dört yüz metre var.
Baba hadi çek.
Evet. H E S barajına dönerken, Sebil H E S barajına dönerken tam.
Baba hadi çek.
Herkesin burayı gelip görmesi lazım. Çok güzel bir yer. Muhteşem.
Baba ben ben baba baba oyuncak yap.
Lavanta kokusu etrafı sarmış. Burcu burcu kokuyor.
Başı ağrıyan buraya gel.
Uykusuzluk sorunu olan, stresi olan
Lavanta kokusu her derde deva. Başı ağrıyan, dizi ağrıyan, beli ağrıyan, şehrin stresinden bıkan, yorulan
Havası yeter.
herkes buraya gelecek. Bir gün fazla değil. Aynı günde ilaç etkisi yapıyor.
çam ağacında da sallansın salıncakta.
Evet. Burada gelen, ziyarete gelen arkadaşlar için salıncağımız mevcut.
Hayır ben istedim.
Çayımız, sıkmamız mevcuttur. Aç karnına gelenler burada kahvaltı yapabilir. Çay sıkma işi var. Her şey var.
Piknik alanı da var.
Lavantanın birçok faydaları var. Fakat benim en büyük gördüğüm faydası bu baklagilleri korumada çok büyük etkisi var. Uçucu yağ olduğu için buradaki herhalde böcekleri kaçırıyor. Eylül ayında falan koyduğum böyle kurusunu bir paket halinde bir sene boyunca fasulyeye herhangi bir böcek gelmedi bak.
Maşallah, evet.
Uykusuzluğa, karın ağrısına, strese hepsine birebir.
Heh.
Bunu çay olarak tüketilebilir. Yastığın içine koyup koyduğunda bunu uykusuzluğu giderir. Bu evet.
Elbiselerin arasına gardırob'a koydun mu elbiseler mis gibi kokar.
Evet. Yani Isparta'ya gitmeden Mersin'de de buna ulaşılabiliyor.
Yani evet. dört yüz kilometre yol gitmeye gerek yok.
Evet.
Ta Isparta'ya gitmeye gerek yok. Burnumuzun dibinde burada Çamlıyaylamızda, Körmenlik köyümüzde bu arkadaşımız yapmış, emek vermiş maşallah. Mor mor, rengarenk çiçekler, böcekler,
Arılar faydalanıyor.
vızır vızır çalışan arılar, her şey tam teşkilatlı çalışıyor bu bahçede.
Hiçbir zararı yok. Hiçbir yan etkisi yok.
Falan. Orada e, sinekleri de kovuyor. Bu sivrisinek yaklaşmıyor buna.
Her şeye faydası var ya.
Ya şeyin bahçenin kenarına diktik. Orada mesela Akdeniz meyve sineğini yine kaçırdı. İlaç atmadan bu kirazları yetiştirdik. Organik mücadele edeceksin şeylerinin, bitkinin. Sen faydalı böcekleri de öldürüyorsun.
Suyun içinde normal çay kaynatır gibi.
İlaç atıyorsun.
Ya da yumurta haşlar gibi değil.
He.